Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz ortalığı temizledim. Pislikleri de burada yakıyorum. Ee, ilacımızı getirdik arkadaşlar. Ee, kene ilacını. Şu şişeye dolduracağım arkadaşlar. Ee, hem köpeklerimizin üstüne uygulayacağız. Hem etrafa uygulayacağız arkadaşlar. Ee, kene ilacı ee, hemen döküyor arkadaşlar. Varsa da zaten buraya bir daha yaklaşmazlar. Dünden üstümden de attım bir tane. Koyunun tüyleri de iyi yanıyor vallahi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu ateş sönsün. Sonra ilaçlamaya geçelim. Toygarımızdan başlayalım arkadaşlar. Ağzını vurma. Dur. Şimdi Cesur'a sıkacağız arkadaşlar. Yalnız bu fıs fıs işlerini pek sevmiyorlar. Şöyle çaktırmadan çaktırmadan. <laughs> Aferin benim oğluma. Aferin lan. Bu sefer sakin durdu arkadaşlar. Aferin benim oğluma. Oğlum kene gelmesin diye lan. Dürdüler. <laughs> Oh. Tamam tamam. Yalnız bozo, bozo çok sıkıntı arkadaşlar. Bozuya nasıl sıkacak bilmiyorum. Yaman Bey. Aslan benim oğlum korkma. Fıs fıs yapacağız. Fıs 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 fıs. Aferin benim oğluma gel. Tamam bitti bitti. Aha bak bitti. Dur tamam tamam. Kraliçem. Sana da sıkalım kızım. Dur. Aferin sana korkma dur. Aferin benim kızıma. Aferin sana.
Şimdi Polat'a sıkalım arkadaşlar. Polat sevebilir. Suyu neyi seviyor. Oğlum. Bu neymiş, bu neymiş, bu neymiş? Bu neymiş? Gel korkma gel. Gel bakayım yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel oğlum gel. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Bak sen seviyorsun değil mi oğlum? Aferin sana. Yalnız e, bozonun gözündeki düşmüş arkadaşlar. E, kafasının üstünde var. Kafasının üstüne sıkacağım. Evet Zeytin Hanım. Sana da sıkalım. Dur. Aferin sana. Tamam bitti. Aslan parçasına sıkmıyoruz. O gidecek arkadaşlar zaten. Boykamız kaldı. Boykamızda da sıkalım. Aferin boyka. Aferin. Aferin. Çek kafan çek. Aferin. <laughs> Tamam. Arkadaşlar ona sıktık. Şimdi tehlikeye gidiyoruz. Tehlike. Bozo. Tehlikeli bozo. Şöyle saklayarak gideyim arkadaşlar. Kral. Babasının oğlu. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Oh tamam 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 gel. Gel benim oğlum gel. Allah'tan uzaktan at, atıyordu arkadaşlar. <laughs> Tamam mı oğlum gel gel gel. Aferin benim oğlum. Oğlum keneler keneler. Bakın arkadaşlar. Bir tane de şöyle üstünde var. Gördünüz bakın. Evet tam tutturduk arkadaşlar. Şöyle tam oraya sıkalım. Bir de kafasının üstünde vardı. Orayı da bıraksın. Aferin benim oğluma. Kene var oğlum kene kene. Aferin size. Tam şu kafasının üstünde arkadaşlar. Aferin aferin aferin. Bakın kene kene otomatikmen hareketsiz kaldı arkadaşlar. Bakın. Evet şimdi etrafa sıkalım arkadaşlar. Şöylece. Evet. İş, ilaçlama geldi ilaçlama. <laughs> Tamam tamam. Sakin olun gençler. İyice bir ilaçlayalım arkadaşlar şöyle. Oh. Oh. Arada bir toykara. <laughs> Uşak gene var gene gene.
Korkma oğlum, korkma, gel. Sana sıkmayacağım gayrı, gel. <laughs> Nereye kaçtı bak. Dur oğlum, kene var kene. Oh. Böyle aralara derelere iyice sıkalım arkadaşlar. Oh, parn parmaklarım ağrıdı. Şunu alayım arkadaşlar. <laughs> Oh. Ya bu nasıl bir şeymiş arkadaşlar. Vallahi bir tane üstünüzde buldum mu İnsan artık huylanıyor da huylanıyor, huylanıyor da huylanıyor. <laughs> Aslan parçaları en çok da bozo da var arkadaşlar. Bozonun kanı daha mı iyi ne? Şöyle arada bir çaktırmadan bunlara da gelsin. Evet. Kenelere son. Nereye sıkmadık? Buraları da sıkalım yine. Evet, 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 evet. Şşt, kraliçeyi elleme. <laughs> Bir yandan yaman kızıyor, bir yandan bozo kızıyor arkadaşlar. Kraliçenin yanına geldin mi? Cesur, kaçma. Biraz da şuralara sıkalım arkadaşlar. <laughs> Zeytinin girdiği yere bakın arkadaşlar. Kızım kene var kene. Ah, öyle. Oh oh oh. Kral. Arkadaşlar bugün e, veterineri arayacağım. E, Polat'ın boynundaki şişlik için. İnşallah güzelce oradaki pisliği akıtacağız. Az daha bozuyor sıkarım arkadaşlar. En çok bozo da oluyor. Kaçma lan! Vuracağım seni lan, kaçma lan! <laughs> Hop verin benim oğluma. Kaçma. Böyle etrafa iyice sıkalım arkadaşlar. Çok tehlike bu zıkkım.
Hmm. Kral baba. Arkadaşlar şöyle elimdekini bırakayım. Bozonun kafasındakini göstereyim arkadaşlar size. Bozo Bey. Hop verin benim oğluma dur. Neredeydi oğlum? Ya bıraktı arkadaşlar, bayağı doymuştu. Ya da burada bir yerde. Evet şöyle e, bırakmış arkadaşlar. Boynunu şey ıstırdığı yeri şöylece çekeyim ben size. Bırakmış arkadaşlar kanlı doyunca. Kan, o kadar kanı emersen doyar. Yavaş oğlum, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Çözdüm sandı arkadaşlar. <laughs> Sıkacağım lan. Hop verin benim oğluma. Heh, kaçma da bu ilaç oğlum, ilaç ilaç. Hop verin benim bozuma. Hop verin kralıma. Babasının oğlu. Oh tamam. Tamam. Lay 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 lay. <laughs> İlaççı geldi, ilaççı, kaçma. <laughs> Evet son damlalar. Son damlalar bitti. Yine birkaç gün devam edeceğim arkadaşlar bu ilaçlamaya.